Saçlarımı kestirmeye gideceğim. O yüzden de şimdi hızlı bir hazırlanma sürecine girmem lazım. Çünkü birazcık geç kalmış olabilirim. Hazırlanırken de şeyden bahsedeyim. Saçlarımın bu sıra beni çok fazla üzmesinden. Ben çok fazla üzüyor benim saçlarım. Kopuk gibi gözüküyor. Ama asıl sıkıntı uçlarının, uçları yandı saçlarımın. Düzleştiriciden muhtemelen. Ve boyalı da olduğu için saçlarım yıprandı. O yüzden bugün saçlarımı kestim. Uzun bir saç kurtarma operasyonuna gireceğim. Zaten bu süreci de videoyu çekeceğim. İlk önce güneş kremini sürelim. Şu an böyle güzel bir makyaj yapmak istiyorum ama yapamayacağım çünkü zaman yok. Maalesef hızlı, kolay bir şeyler yapacağım. Şimdi şu benim bir tane kaş şeyim var. Şu. Bunu aldığımda böyle biraz kullanıyordum ve sevmiştim. Fakat bayağıdır yine kullanmıyorum. Çünkü kaşlarımı sabitlemek falan bana çok, bilmiyorum, gerekli gibi gelmiyor. Ama yapan insanlarda gördüğümde güzel gözüktüğünü görüyorum. Ve diyorum ki ben niye yapmıyorum? Ama sonra hep aklıma bile gelmiyor. Şu an gerçekten aylar sonra ilk defa yapıyorum. Evet, güzel gözüküyor. Saçımı kestirmek için ilk bir tane kuaförü aradım. Yani iyi bir kuaför. İlk önce fiyatını sordum. <laughs> Çünkü saç kestirme fiyatlarının bu kadar uçtuğunu, pardon aslında kuaför fiyatlarının bu kadar uçtuğunu dün fark ettim bakarken. Saç kesimine yedi yüz bin lira falan görünce ben dedim gerçek mi bu? Gerçek yani bayağı. Hani en ucuzu beş yüz falan bir saç kesiminin şu anda. Neyse bir tane güzel bir kuaför buldum ve sabah aradım işte. Dedim ki ne kadara kesiyorsunuz? Ne kadar dedi ya? beş yüz, beş yüz elli mi dedi? beş yüz elli mi? beş yüz dedi.
Tamam dedim. Bugüne randevu alabilir miyim? Adam bu arada konuşuyor. Ama o kadar böyle aceleci ve e, umursamaz konuşuyor ki böyle insanlardan nefret ederim. Dedim tamam, kaç gibi olur? Dedi altı gibi olur. Ama böyle altı gibi olur. E, tam tam falan diyor böyle. Ben de tam dedim, yazın beni dedim. <laughs> Buna kapattım. Sonra başka kuaför aradım. Yani çünkü gitmem ona, yani böyle bir şey muamele telefonda daha yapıyorsan orada kim bilir nasıl bir muamele yapıyorsundur. Ee, bu tarz şeyleri sevmiyorum. Sonra başka bir tane aradım. Ve bu aradığımda bir tane kadın çıktı ve böyle o kadar güler yüzlü bir şekilde konuştu ki, hani telefonda konuşuyoruz ama hani resmen yüzünün güldüğünü kadının böyle e, canlı bir insan olduğunu fark ediyorum. Canlı derken <laughs> sıcakkanlı. Ve sonra ona gitmeye karar verdim. Hava da şu an bu arada ocağın altısındayız ve hava on yedi derece. Şu an burada. Kış bir türlü gelmiyor. Gelmemesi bir yandan iyi bir şey. Çünkü kışı hiç sevmiyorum. Rimel sürdüğüm anda bütün özgüvenim yerine geliyor ya. Şu an bütün özgüven böyle yerine geldi resmen. Diyor ki ben mükemmelim şu an. Hiçbir sorun yok. Bir buçuk saatte gelirim dediğim kuaföre şu an iki saatin sonunda evden çıktım. Çok iyi. <laughs> Umarım beni alır. <laughs> Ay beğendim ha bu arada görünüşümü. Makyajım falan güzel oldu.
Selam. Ben kuaförden çıktıktan sonra manyak gibi gidip Watsons'a, Gratis'e, her yere bakıp saçıma ne alsam, saçımı nasıl iyileştirsem gibi e, manyak gibi üç saatimi falan oralarda harcadım. Bunu da yazın zaten çok fazla paylaşılıyordu. İlla ki görmüşsünüzdür. Ben de yazın almayı çok istiyordum ama yazın çok pahalıydı. Ve yazın o kadar ihtiyaç duymamıştım. Fiyatı düşmüş bayağı. O yüzden bunu bir denemek istedim. Şu an saçlarımı böyle hafiften bir nemlendirdim. Taradım. Şimdi bunu saçıma süreceğim. beş on dakika bekleyin diyor ama ben bir tık daha uzun beklemeyi düşünüyorum. Bekleyebildiğim kadar bekleyeyim. Bir on beş yirmi dakika beklerim. Sonra da yıkayacağım ve bakalım sonucu nasıl olacak. Yani gördüğüm videolara göre çok güzel sonuçlar var. Herkesin yorumu falan çok güzeldi. O yüzden ben de çok heyecanlıyım. Çok güzel bir kokusu var bu arada. Ama dibe de kullanabilirsiniz diyordu bu arada. Neyse şöyle elime aldım. Çok güzel bir kokusu var. Umarım saçımda bu kokusu da kalır. Şöyle süreyim. Uçlarına doğru özellikle yoğunlaşarak süreceğim. Çünkü asıl zaten ım, yıpranık olan kısım saçımın uçları. Bu da e, duşta direkt maske olarak kullananları da gördüm. Böyle kullanmak da bana çok mantıklı geldi. Ama e, zaten ürünün kendi kullanma e, bölümünde bu şekilde anlattığı için duşa girmeden önce sürüp bekletip sonra şampuanlayıp kullanın dediği için bu şekilde bir kullanayım dedim. Ama bir sonraki kullandığımda bir de normal duşta şampuanladıktan sonra maske yapar gibi de kullanacağım. Çünkü bir tane de e, o şekilde kullanan gördüm ve onlar da çok güzel yorumlar yapmışlar. Hatta daha iyi diyenler vardı. Şimdi birazcık bekleyeceğim. Bir on beş yirmi dakika. Sonra duşa gireceğim. Normal her zaman kullandığım şampuanımı kullanacağım. Serinin şampuanı ve saç kremini almadım şu an. Normal kendi kullandığım şampuan ve saç kremini kullanacağım. Böyle bakalım. Görelim. Duştan çıktım. Birazcık saçlarımı havluyla kuruttum. O kadar güzel kokuyordu ki. Yani şu an saçımda çok hafif daha onun kokusu var. Çok güzel kokuyor. Bunu kullanıyorum.
Tarama sağlıyor bu arada. Ve kokusu böyle o kadar temiz bir koku ki yani böyle şekerli şekerli bir kokusu yok. Böyle tamamen temiz kokuyor. Şimdi saçıma bir tane serum kullanacağım. Isıdan koruyucu bir serum. Bu L'Oreal'in yine mükemmel yüz pürüzsüzleştirici serumu. Bunu güzel elektriklenmeyi alıyor kesinlikle. Da uçlarına doğru saçlarımı yoğunlaşarak sürdüm. Şimdi benim böyle perçem, kakül adını ne olarak adlandırayım bilmiyorum. Bunlarım olduğu için ve bunların güzel şekillenmesini istediğim için saçlarımı kurutmadan önce ilk başta buralar böyle nemliyken buraları e, ilk başta kurutup şekillendirip bigudiye sarıp ondan sonra bütün diğer saçlarımı kurutuyorum. Hatta şu an bunlar yani neredeyse kurumuş. Geç bile kalmışım ama çok önemli değil çünkü bigudide de duracak. O yüzden şimdi ilk önce bunları kurutalım. Şekillendirip geleceğim. Sonrasında görüşelim. Şu an saçlarımı kuruttum ve geldim. Diyorum saçlarım bu kadar normalde yumuşak olmuyordu. Gerçekten yumuşaklığını şu an hissediyorum. Gerçekten saçlarım yumuşaklığı, parlaklığı vesaire çok güzel kullanacağım. Mübarek her şeyde L'Oreal kullandım ama yani ne yapayım. O kadar fazla ürün kullandım ki saçıma. Saçım bir zahmet güzel olsun artık. <laughs> Pıtı pıtı bu kabarıklıklarını indirmeye bayağı yardımcı oluyor. Ama e, kestirirken ben kuaföre sordum ki e, fön makinesi ve düzleştirici arasında fark var mı? Şimdi ben düzleştiriyorum saçlarımı dedim ve hani fön yapsam daha mı iyi olur dedim. O da tabii dedi, fön makinesi çok daha az e, zarar verir dedi. Bunu kalkıp da hiçbir zaman <laughs> Google'a yazmadım ama hep merak ediyordum. Ve Google'a yazınca da zaten çıkıyormuş fön makinesinin, yani fön yapmanın saça daha az zarar verdiği. Fakat ben inatla düzleştirmeye devam ediyordum. Öyle şimdilik. O zaman bye.